Varroa var. Petek gözüne girdi. Anne varroa ile bir yavru varroa çıktı. Normalde bir de çıkabilir, iki de çıkabilir, üç de çıkabilir. O girdiği petek gözüne ve girdiği süreye bağlıdır arkadaşlar. Biz en basitinden yapıyoruz şu anda. Bir girdi, iki çıktı. Mart'ta 2'ye çıktı. Mart'taki 2 varroa Nisan'da 4'e çıktı. Nisan'daki 4 varroa Mayıs'ta 8'e çıktı. Mayıs'taki 8 varroa Haziran'da 16, Temmuz'da 32, Ağustos'ta 64, Eylül'de 128 tane. Düşünün şimdi. Şubat'ta 1 varroa, Eylül ayında 128 varroa olarak size döndü. Bir de bunu şöyle düşünün. Kovanda 1000 varroa var. 1000 varroa var. Bu ne kadar olur? 128 bin tane olur. Böyle bir potansiyele sahip. Yani 128 bin, 1 milyon olacak değil. Potansiyel bu. Olur da olmaz. Ama böyle bir düşman var karşımızda. Ve biz bu düşmana karşı elimiz kolumuz bağlı duramayız. Ne dedik? Varroa ile mücadele terörle mücadele gibidir. 365 gün devam etmek zorunda. 365 gün ilaç vermek zorunda değiliz. Ama mücadele politikamız olması lazım. O nedenle arıcıların varroaya karşı çok uyanık olması bugün dünyada ve ülkemizde bir sürü arı ölümü oluyorsa birinci sebebi varroa. Dünyada da böyle. Ama zaman zaman bazı ürün pazarlayıcıları yok canım o kadar da değil başka şeyden ölüyor diye hedef saptırmaya çalışsa bile bu konuda bilimsel çalışmalar var, bilimsel sürveyler var. Varroa en başrolde duruyor. Ve Varroa da gittikçe güncelleşiyor ve şu anda salonumuza Saadettin abimiz teşrif buyurdu. Kendisine hoş geldin diyoruz. Bilecik eski başkanımız. Diyor ki ben bu yaşta uzağı fazla seçemiyorum ama bak bu sefer seçtim yani. Değerli arkadaşlar, Varroa düşmana karşı sizde bir korku, endişe uyandırıyor gibi olsam bile hayatın gerçeği bu yani. Arıcı adam Varroa'yı çok kontrol altında tutacak. Hele tropi geldiği zaman ikisini birden kontrol altında tutacağız. Ve Varroa arkadaşlar gene kafamızdan netleşsin diye yurt dışında yapılan çalışmalar bunlar arkadaşlar. Basit çalışma ama algı yönetimi çok güzel. Eğer insanın sırtında olsaydı bu varroa bu kadar büyüklükte olacaktı. Zaman zaman işte böyle komplo teoricileri, felaket tellalları veya olay olduğundan küçük göstermeye çalışan insanlar şöyle diyor. Ne olmuş yani bir tane sırtında olsun ne zarar verebilir ki?
Şöyle düşünüyoruz ama. Bir, Varroa ağırlık yapıyor o canlının sırtına. Tıpkı şu kaplumbağa kadar bir varroanın kişide ağırlık yaptığı gibi. İkincisi, ve bu bir parazit olarak arının sürekli vücudundan besin emiyor. Ve sizden de böyle emgi yaptığını düşünün. Sizi bir bit pire ısırdığı zaman huylanıyorsunuz da. Bir de düşünün, kaplumbağa kadar bir canlının sizi ısırdığını düşünün. Ve bak bu da yetmiyor. Aynı zamanda bu habire sizi virüs bakteri pompalıyor. Sürekli. Ve siz bir taraftan da o virüs ve bakteriyle mücadele edeceksiniz. Virüslerin de mücadelesi arkadaşlar ilaçla olmuyor. Ne yapacağız abi? İşte arkadaşlar Varroa gerçekten bir bela. Ve bu belayı küçümsüyorlar Türkiye'de. Arı ölümlerinin başka gerekçelere yöneltilerek pazar oluşturmaya çalışıyorlar. Biz önce Varroa'yı bitireceğiz. Varroa bittikten sonra verimsizliğin diğer faktörlerini göreceğiz. Ama Varroa varken hiçbir şey göremezsiniz. Ve şimdi gene güzel bir örnek arkadaşlar. Varroa ne yapıyor abi? Şimdi normal şartlarda Varroa sevimli bir yaratık aslında yani. Yani arılarımıza dokunmasa hiçbir zararı yok bize. Ve bal arasında böyle gördüğümüz zaman arkadaşlar, özellikle Varroa mücadelesi yapan arkadaşlar hemen şöyle bir ifade kullanıyor. Abi Varroa'yı temizledim, cillop gibi arı. Şimdi adamda öyle bir göz var ki, yani hemen anlıyor böyle Varroa düştükten sonra cillop gibi arı oluyor. Arı birden parladı abi. Cümleler böyle arkadaşlar. Arı birden parladı. Arı birden hareketlendi. Ben de diyorum ki bir de yakından bakalım sizin varroasını düşürdüğünüz arı ne durumda? Makineli tüfek ateşi altında kalmış vücudu delik deşik bir arı. Bu da gerçeği. Gördüğünüz değil. Her gördüğünüz gerçek olmuyor bazen. Gerçeği bu. Vücut delik deşik. Bir de şu var arkadaşlar. Gene maalesef bir algı yönetimi yapılarak arıcımızı yanıltmaya çalışıyorlar. Varroa arının neresini deler? Varroa arının neresini deler? Öyle çalışmalar yapılıyor ki saçma sapan yerlerin deldiği gösteriyor. Normalde arının şurası arkadaşlar. Kardeş bu sürekli gidiyor. Neyse ben devam edelim. Arkadaşlar Varroa arının karnında yumuşak dokular vardır. Bilirsin böyle arının karnında nefes alırken böyle ileri geri hareket eder. Helezonik bir görüntü vardır. O hareket ettiği yerlerde yumuşak zarımsı dokular vardır. Varroa oraları deler, oradan emgi yapar. Sert yerleri delmez. O yüzden biz sert yerleri tamir ediyoruz diye çıkan ürünler yalan. Bakın arkadaşlar, Varroa'nın yavruda açtığı yaralar bunlar arkadaşlar.
Yaralar delik deşik. Ne var abi, bu delik deşik olsa ne olur? Cevap veriyorum. Güneydoğu'da çatışmaya girdiniz, yaralandınız. Mermi içeride, yara açık, ne olur? Bu kadar basit cevabı. Ölür. Başka bir şey olmaz. <laughs> İşte arkadaşlar ve bakın yurt dışındaki bilimsel çalışmalardan çekilen görüntüler. Açık yaraların içerisinde virüsler ve bakteriler yerleşiyor. Arıyı hasta ediyor. Siz böyle baktığınız zaman 10 çerçeve arı, mikroskopla bakabilseniz 10 çerçeve hasta arı. 1-2 güne çoğu ölecek. Hiç ölmese bile arkadaşlar 10 kilometre uçan arı 3 kilometre uçacak. 40 miligram bal getiren arı 10 miligram getirecek. Yavrusunu ısıtan arı ısıtamayacak. Yemeğini yiyen arı yemeyecek. Kendini ısıtamayacak, kendini koruyamayacak. Hatta ileri derecede varroa bulaşıklık düzeyi olan kovanlar arkadaşlar halsizlikten, güçsüzlükten, hastalıktan dolayı zayıfladığı için yağmaya uğrayacak. Eşek arısı gelecek, o kadar kovanın içerisinde o yaralı, zedeli, hastalıklı arıların bulunduğu kovanları saplayacak ve onu yağma edecek. Ve siz şaşıracaksınız. Abi bu kadar kovandan niye bu? Düşünün. Kovana saldıran kişiler aynı bizim gibi düşünün. Biz bir yere Osmanlı İmparatorluğu'na saldırı yapacağımız zaman giriş kapılarını yokluyorduk değil mi? Bakıyoruz ki giriş kapısı sağlam mı değil mi? Eşek arıları da geliyorlar, giriş kapılarını yokluyorlar. Bakıyorlar ki kapıdaki bekçiler bize kimlik soruyor da kimlik uyumsuzluğu olduğu zaman bize gereken işlemi yapacak güçte değiller. Değil mi? Bizi dövüp atmaları lazım. Yapamıyorlar. Kimliği soruyor, bakıyor ki bizden değil. Ne yapıyor bu sefer? O güçlü kovanın arıları o kovanları yağmaya başlıyor. İşte varroa böyle bir bela. Varroa'yı küçümsemek demek, yani bırakın bu işi demek. Ve arkadaşlar bak özellikle sağdan alttan birinci ve ikinciye bakarsanız bakterileri görüyorsunuz artık, yani virüsleri görüyorsunuz. Arının anasını ağlatıyor şu anda. Yine demiştim arkadaşlar, o kanat deformasyon virüsü ya kanatını kör ediyor arının, kanatsız çıkıyor. Onlar zaten yaşamayacak arılar. Ya da ergin arıda hafıza kaybına sebep oluyor. Ergin arıda hafıza kaybı da ne oluyor? Abi 10 kovan arım vardı. 2 gün sonra gittim 7 kovana inmiş. Ama 7 çerçeveymiş. Niye acaba? 10 çerçeve 7 çerçeve niye iner? Büyük ihtimalle bir sorun vardır orada. O en büyük sorunlardan biri de virüsün yapmış olduğu hafıza kaybı. Tabii sebeplerden biri. Zaten tahlile yolladığınız zaman arkadaşlar Tahlile yolladığın zaman tahlilde zaten o virüslerin hepsi görünüyor. Şimdi arkadaşlar ben şu görüntüyü sosyal medyada çok paylaştım. Bu her paylaştığımda altına yazılanları görürsünüz, şaşırırsınız. İşte bizim iddiamız bu varroadan dolayı olan bir sorun. Ama vatandaşın iddiası işte bakteriydi, virüstü, şuydu, buydu. Herkes atıyor, tutuyor. Herkes konuşuyor. Oysa bu tipik bir varroadan kaynaklı bir sorun. Varroa böyle yapmıyor. Varroa öyle bir hale getiriyor kovanı ki bu hale. Aynı şunun gibi düşün. Eviniz pislik içerisinde, siz koronadan yatıyorsunuz. Sizi korona gelip evinizi pisletmiyor ki. Korona sizi güçten düşürdüğü için siz evin temizliğini yapamadınız. Ev pislendi. Biz de ev pislendiği zaman bakıyoruz, diyoruz ki bu evde bir sorun var. Bu evde bir sorun var. Evin temizliğini yapan kişide bir sorun var diyoruz. Değil mi? Bakın sonuçtan sebebe gidiyoruz. Bu arkadaşlar tamamen varroa kaynaklı bir olay. Nasıl işliyor? Şimdi arkadaşlar varroa kaynaklı olaylarda kovan içindeki sistemde büyük bir bozukluk oluyor. Bu yazın da oluyor, kışın da oluyor. Ağır varroa bulaşıklı olan kovanlarda benzer sorunlar bakın nasıl yaşanıyor. Mesela sıcak bir ortamdasınız arkadaşlar. Diyelim ki Ağustos ayında 40 derecelik sıcaklık altında arılarınız duruyor. Normal şartlarda dışarıda sıcaklık kaç derece olursa olsun kovan içinde yavrulu alan sıcaklığı 34 derecedir. 34 derece sabittir. 3 aşağı 5 yukarı öyle diyelim yani. Ve yavrular arkadaşlar mutlu ve mesut bir şekilde yaşıyor. Ve bunların üzerinde biliyorsunuz bakıcı arılar bulunur. Bakıcı arılar bu yavruların ısıtma ve soğutmasından sorumludur. Ve dışarıda sıcaklık 40 dereceye çıktıysa kovan içi 40 dereceye çıkmasın diye işçi arıların bir kısmı ne yapar? Gider su toplar, suyu kovana getirir ve işçi arıların bir kısmı da kanat çırpar, o suyu buharlaştırır ve kovan iç sıcaklığını 34 dereceye getirir. Sistem bu. Aynı şunun gibi. Yazın siz ne yapıyorsunuz? Çardaklarda otururken yerlere su döküyorsunuz değil mi? Niye? Yerdeki sıcaklık buhar olup giderken ortamı da serinletiyor. Veya su serpersiniz ortalığa. Aynısını arılar yapıyor. 100 milyon yıl önce onlar bizden önce keşfetmiş bunu. Suyu topluyor, petekler üzerine hafifçe seriyor. Onu kanatlara çırparak uzaklaştırırken yavru alanı 34 derece yapıyor. Sistem bu arkadaşlar. Soğutma sistemi. Ancak kovanınızda ağır bir varroa bulaşıklığı var. Varroa kaplamış kovanı. İşçi arılarınızın üzerini zedelemiş.